Evet, Arsa Spor'dan Mert abiyle beraberiz. Abi zaten maçı birinci yarıda kopardınız. Yani çok net pozisyonlara girdiniz. İkinci yarı artık böyle biraz daha oyunu kontrolünüzde böyle yavaşlattınız. Fazla gol atmamaya başladınız. Maçın genel değerlendirmesini alacağım. Çok rahat bir maçtı sizin adınıza.
Yani dediğim gibi uzun zamandır oynamıyorduk biz zaten. Ee, altı aylık kapanış sezonunda oynamadık. Açılış sezonunda ya finale kadar gitmiştik. Finalde e, hem talihsizlik diyelim hem de e, yani ne denir, rakip bunun bir düzensizliğinden dolayı finale kalamadık. Bizim yerimize e, sanırım Akbal gitti. Son maçta, son maça kadar gelmemize rağmen bir maçta hatta istenmişti bizden. Biz kapanış sezonunda o yüzden oynamadık. Açıkçası biraz da kırıktık. Ama hani geldik gene ter atalım. Çok playoff için, hani playoff'a da kalsak da oynamayı düşünmüyoruz zaten. E, ter atmaya gidiyoruz. Yani rakip buradaki arkadaşlarla güzel maçlar çıkıyor. Rakiplerle de bir sıkıntımız olmadığı için ter atıp gidiyoruz yani.
Bize teşekkür ediyoruz abicim. İnşallah talihsizlerin önüne geçeceğiz. Başarılarınıza devamını diliyoruz abicim.
Eyvallah. Eyvallah.